Hoppa abi şimdi geldim ve level bir yazıyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu arada ben habire bilgisayarda oynadığım için çok hantal kaldım sevgili arkadaşlar. Yani o yüzden kusuruma bakmayın abi, sandıklarda zaten bir şey yok, tırt yani. Şöyle yılbaşı e, şeyi yapmışlar, hani dekorasyonu yapmışlar. Abi butonu bulmak bizim e, yegane amacımız sevgili arkadaşlar. Yani buton acaba nerede abi? Nereye gizlemişler? Şöyle bir bakmak istiyorum. Ee, buralara da bakıyorum. Yani buton bulmak bizim amacımız. Nasıl bulduğumun vesaire bir önemi yok. Amacımız buton bulmak. Şunun altında falan bir şeyler var mı abi? Yok. Ee, şöyle biraz daha bir ilerleyelim. Yani amacımız buton bulmak değilse abi zaten bu sandıkların bir önemi yok ama yine de bakmak istiyorum. Belki hani böyle e, tabii ileride öyle bir şey vardır da anahtar falan varsa bir bakalım diyecektim. Bu arada buranın çitleri niye abi böyle kaplı? Hani kapı yok. E, kapı girişi olsaydı oraya girerdim. Şöyle burada abi bir şey yok. E, abi o ne? Bir dakika. Abi orada bir şey yok mu ya? Neyse herhalde ben e, yanlış gördüm arkadaşlar. E, abi şöyle bir gidelim hani bakalım. Abi butonu bulabilirsek yani çok iyi olur. Arada sesimde cızırtı olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın lan, ne oluyor? Abi yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Abi şu ateşlere dikkat edelim ya. Abi ayağım çarptı. İyi kurtulduk. Vallahi arkadaşlar. Şöyle bir bakmak istiyorum şuralara falan. Yok yani bir şey yok abi şu anlık, yani en azından ben göremedim. Ee, şöyle bir bakalım. Abi şurada bir şey mi var? Oğlum orada bir şey mi var ya? Yani sanki burada bir şey var gibi arkadaşlar. Hani şuraya mı gizlediler? Ne yaptılar abi bunu? Ee, şöyle bir bakmak istiyorum. Ben mi göremiyorum abi? Yani şurada böyle bir yer var arkadaşlar. Bakalım acaba orada mı? Hani onu merak ediyorum. Ah, level iki gerçekten de oradaymış bu arada. Yani e, dedim hani orada bir boşluk var. Ulan burada olabilir mi falan. Gerçekten de oradaymış. Yani adamlar güzel düşünmüş ama ya tabii level bir olduğu için bu kadar gözümüze sokmuşlar. E, yoksa hani gittikçe de zorlaşıyordur ve level ikiden devam edelim sevgili arkadaşlar. E, çok abi zor yerlerden, yalnız ince deliklerden bulmaya çalışıyorum. Gerçekten zorlu e, arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ee, tamam.
Tamam, bir dakika şöyle. E, ilk önce abi şöyle en köşelere falan bakmak istiyorum yani açıkçası. Şöyle bir bakalım. Ee, şöyle bir dakika. Abi şurada bir parkur gibi bir yer var. Biliyorsunuz parkurda e, gerçi bilmiyorsunuz abi. O eski kanaldı. Aga be, neyse. Ya şöyle e, benim abi bin tane kanal değiştirdiğim için artık yani kusura bakmayın ama oralardan da böyle anılar kaldı. Onlar aklıma geliyor bazen. Diyorum yani ne güzel kanallarım vardı. Ben bundan da umutluyum sevgili arkadaşlar. Kesinlikle size bir lafım yoktur. Ee, hani ben bütün her e, şeylerimi yani kanallarımı vesaire tamamen elimden geldiğince büyütmeye çalıştım. Bu arada abi nerede bu ya? Ya içeriye hiç girmiyorum tabii ya. İçeriye de geçenkini içeride bulduk değil mi? Aynen. Şey böyle bir yerin altında falan bulduk. Burada bir şeyler yok. Tamam. Burası cırt. Burası cırt. Ee, dediğim gibi yani sadece arada sesim böyle gidebilir. Onun dışında hani bazen böyle siyah yerleri de buton olarak görmeye başladım yani. Utanmadan bir de bakıyorum. <laughs> İğrenç espri. Aa bir dakika, o şöminenin orada bir şeyler olabilir mi aslında? Şöminenin falan orada bir şeyler. Yok ya. Aa şurada bir şey mi var? Abi şömineyi de kırmak istiyorum da. Kıramıyorum. Kıramıyorum bir türlü. Zaten hani oyunun şeyleri de kapalı arkadaşlar. Bir şey kırmak vesaire yasak. Bence en üste koydular ya. Ben bir şekilde en üste çıkacağım. Şu yapraklar da kırılmıyor. Abi şuradan falan zıplayarak çıkılmıyor mu ya? Burada bir yerlerde var bence e, arkadaşlar. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bir dakika. O üstte bir yerde mi var ya sanki? Olabilir biliyor musun? Ama ben oraya nasıl gideceğim abi mesela orada varsa da. Ben oraya nasıl gideceğim yani, herkesin aklında bu soru var. Aa, oraya zıplanabiliyor mu ki? Oraya zıplanabiliyorsa abi çok güzel bir olay olur. Abi kesin iki saat buraya zıplamaya çalışacağım. Ve zıplayamayacağım tabii ki de, kendimden beklenen bir performans. Lan dur bir dakika. Gaza gelemedim. Hop, ah. Olmadı abi. Olmadı. Yani oraya gitmenin başka bir yolu olmalı ya. Yolu olmalı. Gerçekten yani e, oraya nasıl giderim ya? Abi yok. Ya acaba diyorum hani ağaçlarda falan mı, ama yok. Yok ki.
Ee, bakalım abi. Şöyle şuralarda falan ya ne bileyim abi şu anda ya harbiden kafam karıştı yani. Acaba dışarıda yok mu? Hani dışarıda yok mu? Ama ben her zaman abi hani böyle çok karışık haritalarda dışarıya biraz daha önem veririm arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ederim çünkü dışarıda saklanabilecek bir ton yer var abi. Ve sizin e, atıyorum ya falanca yere bakmayacağınızı düşünüyorlar. E, öyle abi haritanın şeylikleri de hani var yani. E, sizi yani tamamen hedef falan şaşırtmaya çalışıyorlar. Bakın şöyle gidilebilir. Ee, bir dakika. Abi şöyle şu şekilde çıksak diyeceğim de. Buradan bak her seferinde oraya <laughs> geliyorum. Ama hiç çıkamıyorum ya. Çok üzüldüm. Şöyle şuralara falan bassak. Abi yok ki. Abi gerçekten ya bu ne ya? Yok yok. Harbiden üzülüyorum ama. Yani e, aslında hani ben abi bu map'in yapımcısı olsam hani şu aralara falan böyle milletin hiç çaktırmayacağı yerlere de koymayı da düşünürdüm. Hani en azından öyle bir düşüncem olurdu. Hani koyar mıydım onu bilmiyorum yani. Çünkü çok kolay olacağını da bir yandan e, sezebilirdim. Ve abi ya şurada falan da bir şey yok ki. Yok abi. Sanırım e, arkadaşlar yani burası bu kadar mı anlamadım ki. Yani e, arkadaşlar hani bir sonraki videoya kadar abi ben ne yapsam ki yani burayı iyice böyle bir kolaçan falan mı etsem? Yani onları da aslında yazsanız yani çok iyi olur. Bu ne abi, bu bayağı yani yok burada. Aa şurada da şey var. Ya en böyle başladığım yerden bak düşünelim. Level ikiye başladım, tamam mı? Şöyle bir gidelim. Sıfırdan başlamışız gibi. Abi yani bu ne abi böyle? Şu yapraklara konulabiliyor mu acaba? Yapraklara sanki koyuluyordu ya. Eğer yapraklara koyuluyorsa yapraklara biraz bir bakalım. Abi yani şu anda tamamen e, büyük ihtimalle boş şeylere bakıyorum. Ama belki de yapraklarda vardır abi. Hiç belli olmaz. Hmm. Şöyle bir bakalım. Ee, yok ki abi. Yok. Neden yok? Abi gerçekten ya bu ne? Kafayı yersin ya. Abi yapraklarda falan da yok. Aa bir dakika.
Yok ya. O değildi, o değildi. Yok, o değilmiş zaten. Sadece abi şeyi merak ediyorum. Bir dakika, şuraya bir çıksam. Tamam. Buradan nereye atlayabilirim? Şuraya bir atladım. Tamam. E abi burada yok ki. Ha, şuradan şuraya mı atlıyor? Abi yok, atlanmıyor ki. Bir dakika. Abi bak şuraya atladım ben. Şuradan abi bu üst taraflarda falan mı acaba? Yo. Yok ki burada. Bak şu üst tarafta olabilir. Hadi. Abi yok ya. Gerçekten yok bu taraflarda ya. Nerede abi? O kadar merak ettim ki yani şu anda tamamen merakla çalışıyorum ya. Şu üst taraflara falan bakıyorum. Burada da yok ki. Yok abi. Şöyle iyice bakalım arkadaşlar. Gerçekten abi yok. Hani arka taraflarında falan diyeceğim. Yok abi ya. Böyle bir şey yoksa. Abi bir dakika. Ben buraya hiç bakmadım ha. Belki şu aralarda falan olabilir mi? Yok, burada da yok. Hani şu taraflarda mı kalıyor ki acaba? Ha tamam, bak şuraya da bakmadım lan. Ben bayağı evin etrafına hiç bakmamış. Ama evin etrafına bakıp ne yapacağım ki? Burada hiçbir yerde yok yani. Abi çok zor. Gerçekten çok zor ya. Abi evin içinde falan mı? Nerede bu? Nerede bu? Gerçekten abi zorlandım. Yani bayağı zorlandım ya. Ben bu kadar olacağını hiç düşünmemiştim arkadaşlar. Bilmiyorum, belki de abi harita falan değiştiririm ya da yani böyle yine ben bundan e, biraz daha araştırıp hani devam ederim. Araştırırım derken hani böyle bakılabilecek yerlere falan bakarım. Direkt yani zaten ben buraya cevabı bulup gelsem e, hani hoşunuza gitmez diye düşünüyorum. Yani benim de hoşuma gitmez. Öyle yani zevk mi alınır abi? Ondan zaten zevk alan abi e, hani gerçekten de yani sadece böyle hayatında hırsa odaklanmış insanlardır. Hiç eğlenmeyi düşünmeyen insanlardır. Abi bu arada yok yani, gerçekten yok ya. Bu ne abi? Bir dakika. Yoksa yoksa bir dakika.
Yok ya. Yok yok. Abi burası boşluklu mu? Ne abi bu? Sanki bir boşluk var gibi ya. Yok ya ama. Ne alaka ya? Hani şey gibi ya, böyle sanki altı boşlukmuş gibi de. Bir garip duruyor yani. Yok, bunun üstünde. Allah Allah. Öyle şey mi olur? Lan öyle şey olur mu? Bir dakika, olur mu? Hadi abi. Lan bunun üstünde olsun ne olur ya. Yok abi, değil değil mi? Hı hı. Abi yok ya. Gerçekten yok bu arada. Gerçekten abi ben pes etmek üzereyim ya. Uf. Abi çok... Bu ne abi ya? Oğlum bu kadar ben niye zorlandım? Ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim arkadaşlar. Hani bu kadar fazla zorlanacağımı hiç düşünmemiştim. Abi hadi. Yok ki. Yok. Yok abim. Yani ben bir sonraki videoda arkadaşlar hani iyice böyle bir araştırıp falan bakacağım. Hani abi nerede bu buton ya? Gerçekten nerede bu buton? Yani bu abi yok gibi ya. Gerçekten bence yok abi. Yani ya da varsa da abi çok zor bir yere falan koymuş olabilir böyle. Hani gıcıklığına falan da böyle bir şey de yapmış olabilir. Yani abi yapmışsa da yani e, harbiden de yani ayıp ya. Hani ikinci leveldeyim abi daha, yani bu kadar da zor yapma ya. Bu kadar da zor yapma be. Hadi abi. Ee, şöyle bir bakalım. Aa, yok abi. Neyse arkadaşlar, hani videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Ben gerçekten bulamadım abi ya. Ben bulamadım abi. Yani gerçekten başaramadık yani. Abi ama şöyle düşünün, hani ilk bölümü geçtik. Her videoda böyle bir bölüm falan geçsem aslında biter yani zaten. E, koca şey yani biter. Bir dakika abi, yok tamam orada da değil. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.